No, 'cause after the storm, you'll see the sun.
Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Yo what's up? Mükemmel bir kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz çok değişik olacak. Bu drone'la bugün neler yapacağız acaba? Gördüğünüz gibi başlıktan da bu drone'u BİM'den aldım arkadaşlar. Kutuyu görüyorsunuz şu anda. Daha önce hiç açmadım, daha parlıyor. Gördüğünüz gibi. Bu drone'un fiyatını bilenler var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın bilenler varsa. Birkaç dakika sonra videonun içerisinde fiyatını açıklayacağım. Bakalım tahminen en çok kim yaklaşacak? Corby Drones arkadaşlar, Space Master diyor. Smart Drone, Android ve iOS uyumlu. Dünyanın en kolay uçurulan drone diyor. Bu arada benim herhalde bu ilk uçurduğum drone olacak. Yani daha önce böyle drone uçurmadım. Bakalım nasıl uçuracağız. Havada sabitleme özelliği, Wi-Fi kablosuz bağlantı, otomatik kalkış iniş özelliği, üç yüz altmış otomatik takla atma, geliştirilmiş batarya diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Açıyoruz şimdi kutuyu. Şimdi kutu açılımımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu öyle her kutu açılımı gibi olmayacak. Çok değişik bir kutu açılımı videosu. Bu çok farklı bir kutu açılım videosu olacak. Bu drone'u birazdan çatıdan uçuracağız. on beşinci kattan. Bakalım başına neler gelecek. Öyle bir spoiler vereyim. Çok hafif bu arada. Üstünde yazıyor ki, bak şurada bir yerde yazıyordu, onu göstermedim size ama. yüz yirmi beş gram. yüz yirmi beş gramlık bir drone. Çok hafif yani. Kutunun içi boş da olabilir şu anda, bilmiyorum ama çok hafif geldi. Evet, açalım o zaman. Arkadaşlar buradan açılışı varmış. Kapağını buradan açtık. Hazırsak drone'umuz çıkıyor. Evet. Ters açmışız. Şöyle düz açalım abi bunu. Yavaş şöyle. Düz değil mi şu an? Evet, doğru. Geliyor. Hazır mıyız? Geliyor. Evet. Vallahi varmış drone. Burada aletler var. Bakın döküyorum buraya. Burada tamir aletleri ve pervaneler çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şarj kablosu galiba. Şimdi arkadaşlar kontrol kumandamız. Şöyle antenleri var. Oo, çok severim böyle şeyleri ha. Evet. Komple drone'umuzu çıkardık. Bunu artık bir kenara. Drone böyle bir şey arkadaşlar. Bayağı hafif bu arada. Ama cool, güzel bir şey. Renkleri falan hoş. Gelin bir kullanım kılavuzuna bakalım. Yanlış bir hareket yapmayalım. Bir saniye arkadaşlar. Bunun bir kurulumuna bakayım ben bir hemen. Diyor ki R bir tuşu var. Right, şu sağdaki. Buraya bire bastığın zaman kumanda diyor bir ses verir diyor. Ondan sonra diyor ki joystick'i diyor sol veya sağ diyor yönde çekerseniz otomatik olarak takla atacaktır diyor. Tamam. Pervane korumalarını buldum. Nasıl takacağımı. Şurada çentik var. Yanlışlıkla böyle bir çentik buldum. Belki doğrudur. Evet, pervane korumasını taktım bir. Pervane korumalarımızı taktık. Kumandanın altında böyle bir bölme var. Şöyle çekelim, neymiş? He, bu kısım şöyle telefonu bağlamak için. Evet, gerçekten adamlar yapmış abi. Buraya bunu telefonunuzu böyle taktınız. Tamam. Şimdi kolun arkadaşlar şu arka kısmını açacağım. Pil bölmesini. Bakalım içinde pil var mı? Telefonu bir çıkarmam lazım. Gördüğünüz gibi pillerimiz normal böyle pil. Pillerimizi takıyoruz. Tamam. Şu anda kumandamız hazır. Çalıştırdım. Drone'umuzu çalıştırıyorum. Çalıştı abi. Şimdi öncelikle bir diyor ki sol diyor bir yukarı yapın. Sonra aşağı yapın dedi. Yukarı aşağı yaptım, şu anda eşleşti. Şimdi ikisini de şöyle sağ alt köşeye çektiğin zaman diyor kalibre oldu diyor. Oo! Kral bir kaldıralım mı? Aman tanrım birader.
Bana doğru gelme birader. Bir şeyler oldu ama. Korkunç oğlum. Oo. Evet arkadaşlar.
Gelme bana. <laughs>
Arkadaşlar evin içinde uçurmak gerçekten zor. O yüzden biz bunu dışarıda uçuralım ama dışarıda uçurmadan önce hemen uygulamamızı kuruyoruz. Telefonunuz ne diyor ona göre diyor. Mesela benimki iPhone. Burada iOS'un Q R kodunu okut diyor. Bakın bu uygulamayı indiriyorum şimdi. Bunun kamerası da var arkadaşlar bu arada. Çözünürlüğü burada yazıyor mu bilmiyorum ama bakayım şöyle bir. Yok, çözünürlüğünü yazmamışlar arkadaşlar ama çok ufak böyle küçük bir kamera koymuşlar buraya. Böyle küçük bir kamerası var. Bakalım kamerası nasıl çekiyor ona da bakacağız hep birlikte. Wireless ile bağlanacağız sanırım. Tamam, görüntü geldi. Şu anda ben görüntüyü görebiliyorum. Kendime bakayım şöyle. Evet, güzel. Kamera şu anda gözüküyor. Birazdan size paylaşacağım nasıl olduğunu. Bakalım nasıl olacak. Hadi çıkalım dışarı arkadaşlar. Drone'umuzu dışarıda uçuralım. Bir deneme yapıyoruz şimdi. Aa, ben bunun yönünü bilmiyorum bak. Şu yönünü bilmem lazım.
Yok, veremiyorsun.
Şu mu acaba? İlk uçuşlar olduğu için heyecanlıyız birazcık. Uçak kaldırıyoruz kanki. Ama bunu sağa sola nasıl çeviriyorsun abi? Uuu, takla.
Women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better.
Uuu, yeah man. Sola takla atayım. Evet, takla bayağı yoruyor ama makineyi belli ki. Takla attıktan sonra cihaz aşağı geri iniyor. Taklacı drone, taklacı. Bakın nasıl kaldırıyorum drone'u bak. Kaldırdım. Bak şimdi taklaya bak. Bak geliyor bak. Bak şimdi dur. Biraz daha kaldır kaldır kaldır. Ha bak şimdi. Oh yeah. Oğlum aynı şey gibi lan, G T A'da helikopter sürmek zor ya. Vallahi bak. Bak görüyor musun? Öğreniyoruz. Yeah man. Arkadaşlar size gelin kamera kalitesini göstereyim. Şu anda kamerada beni görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Drone'dan herkese merhabalar. Drone kamerasından vlog çekiyorum şu anda. Görmüş olduğunuz gibi drone'umuz böyle. Evet. Şu anda yıl iki bin yedi arkadaşlar, internet kafe kamerasından bağlanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi drone bu şekilde. Havadayken nasıl olacak bakalım. Abi uçmuyor ama bu niye ötüyor ya? Dur abi sakin sakin dur. Kapatıyorum abi kamerayı. Kamera zaten bayağı bir kötü. Yani kameradan bir hiçbir beklentim yok. Şimdi ben bu cihaza bir daha bağlanıyorum abi. Bunu biz çözmemiz lazım bu olayı. Arkadaşlar şu anda cihaz uçmuyor. Niye uçmuyor? Ne oldu oğlum, bozuldu mu? Hayır yani aldım drone'u dışarı çıktım, uçuracağım abi. Kamerası gözüküyor burada arkadaşlar bakın. Kamera böyle gözüküyor. Hani bağlantı var. Evet ama cihaz uçmuyor şu an nedense. Bence şu kameradan bir kurtulalım abi. Wi-Fi falan bir kapat komple. Biz sadece drone'u uçuralım. Aha bak bir drone daha çıktı arkadaşlar. Dronelar kapışıyor mu? Oo, hayırlı işler. Bizim drone'u görünce bir drone daha sokağa çıktı. Arkadaşlar biz buradan bir uzaklaşalım. Bu drone uçmuyor şu anda. Niye? Belki o diğer drone'la frekansları falan karışıyordur. Acaba şarjım bitti. Bakın bu yanıp sönüyor. Bence bir kapatalım abi. Bunu bir yarım saat gelin arkadaşlar. Şarj takalım. Yarım saat sonra gidelim. Direkt on beşinci Kata çıkalım serbest bir şekilde çatıya uçurayım abi, havada uçsun kanka. Ya rahat en azından sağa sola bir yere çarpmaz. Hadi gidelim şarj edelim ve sonra çatıdan uçurmaya başlayalım. Arkadaşlar şu anda yaklaşık bir, bir buçuk saat oldu, şarj ettik. Şarj da şöyle şu altından böyle bir parça çıkıyor bataryası. Şarj ettik, bakalım bir takıyoruz. Evet abi taktık bataryamızı. Çatıya çıkmadan önce arkadaşlar şu anda hava karardı. Çatı şu anda riskli olabilir, sıkıntılı olabilir. Ondan önce diyoruz ki gelin sahaya gidelim. Bizim basket sahası var. Basket sahasında drone'umuzu basket potasından basket atmaya çalışacağız. Bakalım öyle bir şey olacak mı? Deneyeceğiz. Hava şu anda karardı gördüğünüz gibi akşam oldu. Yarın gündüz bak çatıya çıkalım, bir çatıdan uçuralım bakalım şarjı fullken. Başımıza neler gelecek. Sahaya geldik arkadaşlar, basket potasına. Basket atmaya çalışacağız drone. Deneyeceğiz. Çalıştırıyorum. O ışıklarımız yandı. Bak şimdi şu şekilde deneyeceğiz. Evet, drone'u eşleştirdik. Kaldırıyoruz. Evet, drone'umuz basket potasına doğru kalktı. Evet, attık mı? Yeah! Derken takıldı. Kurtarıyoruz drone'umuzu hemen. Evet, basketimizi gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde attık. Şimdi sizler için bir takla atıyoruz. Drone'umuzu kaldırdık. Takla geldi. Hadi yeah. Bayağı havalandırayım mı? Yanlış yöne gidiyorsun dostum. No no no, oraya gitme lütfen. Oo, dur. Kral. Kral. Aa, parmağım çok kötü oldu lan, dur. Çok fena parmağım acıdı arkadaşlar. Sakın böyle drone'u öyle bir şeyler yapmayın. Ben tecrübesizliğime geldi tekrardan. Kaldırıyoruz. Geliyorum, havalandırıyorum kanka. Hava- ne kadar havalanacak bakalım. Havalandırabildiğimiz kadar havalandırıyoruz. Bak takla atayım mı? Takla atıyoruz havada. Atmıyor. Attı mı? Yok.
Attı attı. Geliyor. Aa geliyor.
Ağaca gitme lütfen.
Geliyor.
İş, aşağı in, aşağı aşağı aşağı. Ana. Evet. İyi akşamlar. Kontrol ediyoruz. Bir sıkıntı var mı? Yok. Arkadaş uçurtma uçurmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Uçurtmaları bilenler var mı? Eskiden uçurtmalar vardı, böyle uçururduk. Bu da kendi yapımı değişik bir uçurtma. Evet. Yeni nesil teknolojik drone'umuzu tekrardan kaldırıyorum. Furkan Furkan! Kameramana çarptı. Galiba bunun çok çabuk şarjı bitiyor ya. O daha on dakika kullandık hemen şarjı. Arkadaşlar şu anda drone'umuzu kapattım, durdurdum. Biz ne yapalım abi? Bu gece ben bunu full şarja takayım. Yarın da gündüzden hep birlikte çatıya çıkalım, çatıdan uçuralım. Bakalım çatıda neler başımıza gelecek. O zaman hep birlikte şarjımız full bir şekilde yarına geçelim. Videonun ikinci gününden herkese WhatsApp. Arkadaşlar drone aldık, çıktık çatıya geldik. Bu zamanki bütün drop testleri unutun. Drone'a mükemmel bir drop test yapacağız hep birlikte. Şu anda çatıya çıkış sağladım gördüğünüz gibi. Burada bir hayalim var ya, bir gün zombi virüsü olursa dünyada bu çatıdan böyle buraları gözlemleyeceğim. Kendimizi bu çatıdan savunacağız. Telefonu da bağladım bu arada. Drone'un kamerasını da göstereceğim. Ve drone'un kamerasında yeni bir şey keşfettik. Gelin şöyle göstereyim. Bakın kamerayı aşağı çekebiliyorsunuz mesela. Bir de aşağıya çekebiliyor. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Evet, drone'umuz açıldı. Kolumuzu açtık. Eşleştirdik. Wi-Fi eşleyeceğim arkadaşlar. Corby drone'umuzu Wi-Fi'sini de burada gördüğünüz gibi şöyle yapıştırdık Corby'yi. Tamam, Wi-Fi'miz de bağlandı. Uygulamaya girelim. Play dedim, bakalım görüntü gelecek mi, kamera görüntüsü? Evet. Kanka hazırsak uçuşumuz başlıyor. Şimdi ilk deneyeceğim şey burada kaldıracağım arkadaşlar ve buraya tekrar indirmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Uçuruyorum. Evet arkadaşlar, uçuşumuz başarılı bir şekilde oldu.
İniş yapıyorum. Sakin bir şekilde iniş yapıyorum. Sakin bir şekilde iniş yapıyorum. Şu an çünkü bir dengesizlik oluştu. Sağ kolu şöyle kaydı. Niye öyle olduysa bilmiyorum. Kaldırıyorum lan. Hadi. Lan gitme lan lan nereye oğlum? Lan ters yöne gidiyor lan. Ters yöne gidiyor lan. Oğlum lan, lan drone gitti oğlum. Drone uçuyor ha şu an, bir şeyler yapıyor. Drone nereye gitti? Drone gitti arkadaşlar. Drone G G. Bağlantı koptu. Bildiğin direkt rüzgar geldi bir anda. Drone'u aldı götürdü lan rüzgar. Drone'umuz gitti lan aşağıya. Geldi mi lan drone?
Oğlum drone çok şeye düştü ya. Tam bakkalın karşı yolun bahçesine düştü.
Şu anda aşağıda kurtarma ekibimiz vardı drone'umuzu. Onlarla konuşuyorum. Beyler info bekliyorum. Haberinizi bekliyorum. Rapor verirseniz çatıda şu anda bekliyoruz. Arkadaşlar kurtarma ekibi bilgi verdiler. Aşağıda şu anda kurtarmayla uğraşıyoruz. Drone'umuz kurtarılıyor. Ya bu arada dün çektiğim görüntüler var burada da bak bugünkü çektiğim drone'un bağlantısı muhtemelen uçtu aşağı gitti ya. Yolda giderken bağlantısı koptuğu için muhtemelen kaydetmedi. O kötü oldu. Olsun bakalım drone'umuzun başına bir şey gelmemişse arkadaşlar tekrardan bir görüntü alırız. Aşağı gitti yani hemen o görüntüyü durdururum. En azından kayda alabiliriz. Sesler gelmeye başladı galiba. Kurtarma ekibi geldi. Oo beyler ne yaptınız ya? Drone'umuz iyi mi? Drone hayatta mı gençlik?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Hadi bakalım drone'umuz arkadaşlar sağlam. Bir problem yok gördüğünüz gibi. Şöyle kollarında falan bir sıkıntısı yok. Hafif çizikleri var. Şuradan bir kalkmış, görüyor musunuz drone? Böyle yani açılıyor şurası. Sıkıntıya girmiş. Bakalım uçuyor mu? Tekrardan hep birlikte test edeceğiz. Drone kamerasından size manzarayı göstereceğim bak. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Şuna bak. Çok kötü abi. Bildiğin hesap makinesi yani. Direkt ben uçuruyorum aga. Takla. Yeah! Takla. Bir tane daha. Yeah man. Go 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 go. Görüyorsunuz şu anda manzarayı. Ananı bıraktı kendini. Uçtu.
I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. M D, J P B. You already know, baby. Yeah.
Drone'u gördünüz mü? Bir anda bağlantıyı kopardı ve aşağıya çakıldı yani. Bu arada arkadaşlar bu yukarı kaldırıyor. Ben burada kaldırırken sürekli yukarı bastım yani. Kalkabildiği kadar yukarı kaldırmaya çalıştım. Buna da yön verdim ama belli bir noktaya kadar kalkıyor. Yani çok fazla böyle yükseltemiyorsunuz drone'u. Fiyatını da söyleyeyim drone'un. Söylemeyi unuttum, şimdi aklıma geldi. Drone'u BİM'den tam yüz seksen dokuz liraya aldım arkadaşlar. Yani yüz doksan liraya aldım. Şu anda görüntüsünü ekrana veriyorum sizler için. yüz doksan liralık bir drone için değer mi? Değebilir. Çünkü çok kaliteli iyi drone almak istiyorsanız, bayağı böyle kamerası iyi olsun, Full H D olsun, dört K olsun diyorsanız hani bir drone'a beş bin altı bin lira en az harcamanız lazım. Yani yüz doksan liralık bir drone için yani oyuncak amaçlı çocuğunuza hediye olarak alabilirsiniz. Küçük kardeşiniz varsa ona böyle bir drone hediye alabilirsiniz. Eğer kamerayla işiniz varsa kesinlikle tercih etmeyin. Bu drone'u kesinlikle almayın. Ama alıp uçurmak istiyorsanız böyle kısa mesafelere, hani eğlence amaçlı uçurmak istiyorsanız bu drone'u tercih edebilirsiniz. yüz doksan lira. Evet, drone'umuz geldi tekrardan sapasağlam. Oo. Aga drone sağlam. Ben sana bir şey diyeyim mi? yüz doksan lira bim drone'u bim drone'u ama adamlar sağlam yapmışlar.
Umarım ki videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz böyle kutu açılım videoları istiyorsanız da yorumlara bekliyorum. Neler açalım, neler alalım, neleri test edelim, deneyelim, böyle değişik drop testler yapalım. Yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bu videoyu da sizden arkadaşlar en azından şöyle bir beş bin like gelir mi? Atarlar mı lan bana beş bin like?
Gelir. beş bin like gelir.
Bizi kim beğensin oğlum? Arkadaşlar sizden beş bin like bekliyorum. Umarım ki atarsınız, atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Yeah.